Sana niye yalan söyleyeyim ki?
Ben sana adamlar mümkünse ölmesin dedim.
Adamın üstünde bomba vardı. Ne yani? Bu riski sen olsan göze alır mıydın?
Bomba momba yok. Adamlara baskın yapmışsın. Üstüne bomba giyip seni mi bekleyecek?
El bombası diye bir şey duydun mu?
Ünsal, senin amacın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Görevimi yapmaya çalışıyorum.
Hadi görevinin ne olduğunu söyle de onu da öğrenmek zorunda kalmayayım.
Polat Alemdar. Kimse bana görevimi öğretemez. Hem terörün içine girmeyeceksin, hem de bana ne yapacağımı söyleyeceksin. Metodumu beğenmiyor musun? Buyur, kendi metodunu uygula.
Ünsal, çevirdiğin haltın farkındayım. Aklın sıra beni bu işlere çekmek istiyorsun. Ben de senin aklına uyup girerim ama temizliğe ilk senden başlarım.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben tehdit etmem, pişman ederim. Anandan doğduğuna pişman ederim.